Selam çocuklar, bu videomuzda Güneş, Dünya, Ayın hacimsel büyüklüklerinden bahsedeceğiz. Güneş, Dünya ve Ayın dönme ve dolanma hareketlerinden bahsedeceğiz. Güneş Dünya'dan yüz dokuz kat daha büyüktü. Tam ne kadar? yüz dokuz kat daha büyüktü. Dünya da Ay'dan dört kat daha büyüktü. Güneşin içerisine tam bir milyon tane dünyanın sığdığını, dünyanın içerisine ise altmış dört tane ay sığdığından bahsetmiştik. Güneş, Dünya ve Ay tüm dönme ve dolanma hareketlerinin tamamını saat yönünün tersine, bakın bu şu an çizilmiş olan saat yönünün tersinedir. Bu çizilmiş olan saat yönünün tersinedir. Şu çizilmiş olan saat yönünün tersine, şu saat yönünün tersine, bu saat yönünün tersinedir. Tamamı hem dönme ve dolanmaların tamamı saat yönünün tersinedir. Batıdan doğuyadır, soldan sağdır diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Bu görseli unutmayın. Sınavda öğretmeni size soracaktır diyorum arkadaşlar. Güneş kendi ekseni etrafındaki bir tam turunu yirmi beş günde atıyordu. yirmi beş gün. Dünya kendi ekseni etrafındaki bir tam turunu yirmi dört saatte atıyordu. Ay ise kendi ekseni etrafındaki bir tam turunu yirmi yedi gün sekiz saatte atıyordu. Dolanmalara bakacak olursak Dünya Güneşin etrafını üç yüz altmış beş gün altı saatte dolanıyordu. Ay dünyanın etrafını yirmi yedi gün sekiz saatte dolanıyordu. Ay dünya ile beraber güneşin yörüngesinde üç yüz altmış beş gün altı saatte dolanıyordu. Dönme ve dolanma hareketleri bu şekilde. Hadi bakalım. Güneşin hareketleri. Güneş kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine döner. Bu hareket güneşin lekelerinin hareketine bakılarak keşfedilmiştir. Kim keşfetmişti arkadaşlar? Galileo Galilei. Lütfen unutmayalım. Bilgileniyorum. Güneş kendi ekseni etrafında dönüşünü ortalama yirmi beş günde tamamlarken Samanyolu galaksisinin de bir tam dolanımını iki yüz elli milyon yılda tamamlar. Yani aslında Güneş Samanyolu galaksisinin etrafında dolanmaktadır diyoruz. Ayın hareketleri. Ay kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Bunu söylemiştik. Dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Hem kendi ekseni etrafında dönme hem de dünyanın etrafında dolanma hareketini aynı sürede tamamlar. Bunun sonucunda biz ayın hep aynı yüzünü görürdük. Bunu lütfen unutmayalım, hatırlayalım.
Yaklaşık olarak bu hareketi yirmi yedi günde tamamlar. Ay dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır. Bunu da üç yüz altmış beş gün altı saatte yapıyordu. Dünyanın hareketleri. Dünya kendi ekseni etrafında döner. Bir tam turunu yirmi dört saatte tamamlar. Buna bir gün denir. Gece ve gündüz meydana gelir. Güneşin etrafında dolanma hareketini üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Buna da bir yıl denir. Mevsimler meydana gelir. Dünyanın iki hareketi de saat yönünün tersinedir diyoruz arkadaşlar. Hacim. Bir cismin uzayda yani boşlukta kapladığı yere biz hacim diyoruz. Uzay üç boyutludur. Bu yüzden hacim her zaman üç boyutludur ve V simgesiyle gösterilir. Hacim ölçme birimleri metre küp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp, litre, desilitre, santilitre, mililitre, mililitre. Güneş, Dünya ve Ayın hacimlerinin karşılaştırması aşağıdaki gibidir. Güneşin içerisine bir milyon adet dünya sığar. Dünyanın içerisine altmış dört tane ay sığar. Tekrar çek, gözüm kapalı çıktı sanırım demiş uzaylımız Türk astronotuna. Evet, deney var. Bu deney ve etkinliği kitabımıza aldıysanız kes, yapıştır yaparak bu Güneş, Dünya ve Ayın birbirine göre dönme dolanma hareketlerini yapacaksınız diyorum. Evet. Açıklamaları hepsi yazıyor. Etkinlik on sekiz. Etkinliklere geçelim. Aşağıda birinci ve ikinci grupta verilen maddeleri kullanarak Güneş, Dünya ve Ayın hareketlerini gösteren model çiziniz. Hemen karpuzu arkadaşlar Güneş, portakal Dünya, kiraz ise Ay olmaktadır diyoruz arkadaşlar. O zaman şuraya bir hemen güneş çizelim. Buna ne diyelim? Karpuz. Şöyle yapalım. Portakalı hemen şuraya çizelim. Kirazı da şuraya çizelim. Şimdi bunların yörüngelerini çizmemiz lazım. Bu dünyanın güneş etrafındaki dolanımı, bu ayın dünya etrafındaki dolanımı. Bir de bunların kendi ekseni etrafındaki dolanımı da şöyle çizebiliriz. Dönme dolanmaları yazdık. Buraya karpuz, buraya portakal, buraya ise kirazı yazdık. Kiraz. Karpuz güneşti. Portakal dünya. Kiraz ise ayı temsil etmekteydi diyoruz arkadaşlar. Dönme dolanmaları tamam çizdik. Evet, burada da pilates topunu ortaya çizeceğiz. Buraya futbol topunu çizeceğiz. Buraya da tenis topunu çizeceğiz. Bunu hemen dolanma hareketlerini yapalım. Birinci dolanmam, ikinci dolanma hareketim. Kendi ekseni etrafındaki dönüşleri, bunları da yaptığımıza göre birinci etkinliği bitirmiş olduk diyoruz arkadaşlar.
Evet, buraya hatta isimlerini yazalım. Pilates topu. Buraya futbol topu. Buraya ise tenis topu diyoruz. Bu bizim için ay. Bu bizim için dünya. Bu da bizim için güneşi temsil etmektedir diyoruz arkadaşlar. O zaman gelsin etkinlik on dokuz. Aşağıdaki ifadeleri doğru ya da yanlış olarak değerlendirip ilgili alana tik ile işaretleyiniz. Ay dünyanın etrafında dönme hareketi yapar. Yanlış, dönme değil dolanma hareketi yapar diyoruz arkadaşlar. Güneş ayın etrafında dolanır. Güneş ayın etrafında dolanmaz arkadaşlar. Yanlış. Ay dünya ile beraber güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyordu. Lütfen bunları unutmayalım. Güneş kendi ekseninde saat yönünün tersine döner. Ne demiştik arkadaşlar? Tüm dönme ve dolanma hareketleri hepsi saat yönünün tersinedir. Ay dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır. Doğru. Ay kendi ekseni etrafında bir tam turunu bir haftada tamamlar. Yanlış. yirmi yedi gün sekiz saate tamamlıyordu. Dünyanın kendi ekseninde dönmesiyle gece gündüz oluşur. Doğru. Ay hem kendi ekseni etrafında hem de dünyanın etrafında hareket eder. Doğru. Dünyanın güneş etrafında dolanması sırasında geçen süre üç yüz altmış beş gün altı saattir. Doğru diyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen görselde numaralanmış yerlerde yapılan hareketlerle ilgili boşluklara yazınız. Bir numara güneşin dönme hareketi. Güneşin kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi. Yazalım. Güneşin kendi ekseni etrafında dönmesi. iki. Baktığımız zaman arkadaşlar dünyanın güneş etrafında dolanması. Dünyanın güneş etrafında dolanması. üç. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönmesi. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. dört. dörde baktık. Ayın dünya etrafında dolanması. Ayın dünya etrafında dolanması. beş. Ayın kendi ekseni etrafındaki dönmesi. Ayın kendi ekseni etrafındaki dönmesi.
Evet, yeni etkinliğimiz gelsin. Etkinlik yirmi bir. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle doldurunuz. Dünya ile ilgili çevresinde dolanan gök cismi Ay'dır. Ay. Şekli küreye benzer. Küreye benzer. Çevresinde dolanır kimin? Güneşin. Güneşin çevresinde dolanır. Kendi ekseni etrafında dönme yönü saat yönünün tersinedir. Saat yönünün tersine. Evet. Şeyi düzeltelim. Etkinlik yirmi iki. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen uygun kelimelerle doldurunuz. Ay dönme ve dolanma hareketi yapar. Buraya ne yazıyoruz? Dönme. Bunu çizdik. Dünyanın kendi eksenindeki dönme hareketinin yönü saat yönünün tersinedir. Kendi eksenindeki dönme yönü saat yönünün tersine. Saat yönünün bunu çizdik, tersinedir. Ay kendi ekseninde dönme hareketini yirmi yedi günde tamamlar. yirmi yedi günde tamamlar. Dünya güneş etrafında dolanma hareketini bir yılda tamamlar. Evet, dolanma hareketini, şu dolanmayı çizdik, bir yılda, bir yılda tamamlar. Ay dünya etrafında dolanma hareketini yirmi yedi günde tamamlar. Dünya dönme ve dolanma hareketi yapar. Dönme ve dolanma hareketi yapar. Evet çocuklar, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.